Bakara makara deyip Kuran'la alay eden zamanın A K P Bakanı EgemenBağış'ı Prag Büyükelçiliği görevinden alıp yargılamadıkları sürece dini değerleri koruma konusundaki samimiyetlerine inanmayacağım. Zira hiçbirimizin kulağı duyduklarını unutmadı.
Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum.
Ya bilmez olur muyum? Senin elinde kitapçık var, oradan çakıyorsun, biliyorum ya.
Kitapçık yok lan, Google'a gir. Kur'an'da atıyorum kardeşlik, Kur'an'da nankörlük, Kur'an'da bilmem ne diye search et, hepsi çıkıyor. Oradan beğen bir tane salla gitsin.
Bir sabah, sabah uyuyarak sanki uyanıp Allah'ım Egemen Bağış'tan bir ayet inse de ben de onu bir R T etsem diye bekleyip on üç de R T etmiş hemen anında. Her kim ki Egemen Bağış'ı sevmez, Allah onun en kısa sürede belasını verir. Bakara yüz elli dokuz. Ve kim ki Aydın Bey'in o zor gününde onun yanında olur, o Allah'tan her istediğini alır. Bakara yüz altmış beş. Bu Bakara iyi ya tabii arasında sırla çarpacağız.
Makara,
Makara, makara, makara. Vallahi
Bu arada Gülşen'i acele tarafından tutuklayan yargı mekanizmaları, "Çocuklarınızı imam hatiplere göndermeyin" diyen Cübbeli Ahmet'i de görmezden gelmeyeceklerdir herhalde, değil mi?
Vatandaşlarımıza. Çocuklarınızı İmam Hatip ve İlahiyat'a göndereceğinize düz ortaokul ve liselere gönderin.
Niye?
Daha az hasarla çıkar. Ben bunu
Elimi de kolumu da bağla hadi. Bir odaya bir ömür hapset hadi. Becerebilirsen zapt et hadi. Yangınım çok büyük o.